Herkese günaydın arkadaşlar. <clears throat> Lepistes akvaryumumuzda son durum bu şekilde. Bir kuyruk kısması sorunu vardı. Onu hallettik Allah'a şükür. Şu an hiçbir hasta balığım yok. Isıyı kademeli 22'ye düşürdüm. 22'de bence daha sağlıklılar. Şu an bayağı var balık. Belki bir 60-70 civarı vardır yavrularla beraber. Onun için doğum yok şu an. Çünkü dişi anaçım kalmadı. Şu erkek Bluegrass o kadar yaşlı ki durumu iyi değil. Dorsesi ana kuyruğu geçecek. Daha arkada dorseyi bir görün. Bayağı yaşlı yani. Bunun yavruları hepsi. Bluegrass, Red Grass, Full Gold var. Bir de Metal Skin. İki tane erkekti. Biri o hastalıkta etkilendi. Bir tane kaldı. Başka bir balık yok içeride. Ha, kırma olacak belki ama yani bir hepsi bluegrass yani. Kırması olacaktı. Şu metal skin'de goldlar olmasaydı pek bir şey olmayacaktı. Bölünmeyecekti aslında. Ama rengarenk olsun. Hoşuma gidiyor rengarenk olması. Rengarenk hoşuma gidiyor, evet. Güzel. Ben bir ticari kaygım yok. Kırılsın, kırılmasın. Satacağım. Yok millet şunu istiyor, öyle bir şeyim yok. Akvaryum cıvıl cıvıl olsun, sağlıklı olsunlar, benim için yeter. Güzel yani. Bu Zinio'nun tekli filtresi. Tavsiye ederim herkese. Altına Ehem'in substratı koydum. Yani su cam gibi görüyorsunuz. Su çok güzel. Ufacık bir filtre. Yani öyle debisi falan da yeni açtım. Normalde çok kısık. Şimdi ikinci motoru taktım. Yunuslara biraz suyu. Yunusların suyunu hala oturtamadım bu arada arkadaşlar. Yunuslar iyi ama su bakteri döngüsünde biraz sıkıntı var. Onun için ikinci motoru taktım. İkinci dış filtreyi taktım ve ikinci hava motorunu taktım alt akvaryuma. Onun için bunlara hava biraz bol geliyor. Şu mos öldüydü ya. Hiçbir şey yoktu mosta. Yani kötü olduydu. Kendini topladı. Bildiğin çıkar, sağdan soldan filiz çıkarmaya başladı. Koyu yeşil oldu. Canlandı. Yani öylesine attım ben bunun içine. Geçen de aynı. Bayağı iyi oldu. Sarıp gider daha bu saatten sonra şey olmaz. Bir Ko2 tablet attım içeriye. Uzun zamandır atmıyordum. Uzun zamandır. Çünkü sayın lepistesler tahminen tilki kuyruğunu yemiş. Halbuki o kadar da yem veriyorum ki Tetra Pro ile besliyorum vatandaşları. Yine Bitki yiyor ya. Arkadaş anubiası yiyor ya. Bak şurası tamam, şurası ısıtıcıya takıldı. Çektim, koptu yanlışlıkla. Şurayı yemişler. Şu karşıda hiç yoktu. <laughs> Belki geçen videoda var mıydı bilmiyorum. Olmaması gerek. Onu bile yemişler yani. Yumuşak bir yere bulduğumu yiyorlar. Halbuki anubiası yemez ya. Sert yapraklı, acı. Sen bunu neyini yiyorsun? Ben anlamadım. Amazon'a desem, Amazon'a dokunmuyorlar desem Amazon'u da tırtıklıyorlar. Buyurun şurası. Şurası. Yani taze çıkan filizleri tırtıklıyorlar. Aslında aşağıya ellememişler taze çıkanları da. <clears throat> Amazon çok ilginç. Bakın bir Amazon bir kök verdi. Bir kök daha verdi. Şu kendi kökü 3. Arkasında bir kökü var. 4. Bir de şuradan <laughs> verdi. 5 kök. Ha bir de yanında var. Yanında var şu kök. Bak yanında. Şununla şu ayrı. Şöyle göstereyim. Şununla şu ayrı. Lan çekilin lan. Şu. Bir daldan 6 kök verdi. Şuradan bir filiz daha çıkıyor. Yani ben akvaryum taşıdım bir işte. Eski videoları takip ederseniz İtal'deydi bunlar, biraz küçüktü orası. Ha, bu da çok büyük değil, 40 litre ama olsun yeter. Ona göre çok iyi. O 16, 17, 18 litre falan küçük İtal'ler. Nano diye geçiyor. Oradan ona, oradan ona falan derken Amazon, şöyle bir şey söyleyeyim. Amazon'da şu var. Fazla ışık ister istemez ama ışık ister. Kesinlikle istemez değil, ister. Su dengesi çok önemli. Su döngüsü Amazon'da. Suyunuz bozulduğu an çürüyor. Belki diğer bitkilerde de aynı. Ama bu çok çabuk çürüyor. Ve bir de şu var. Mesela şuradan çıkardım ya Amazon'u. Şuraya diktim. Gitti. Hemen bitti bakın. Şu iki, şununla şu açacaktı. Görüyorsunuz değil mi? İki filiz. Gitti. Kaldı. Ucunu gösterdi kaldı. Yeri değişti ya, açmaz da. Açmıyor. Ne yapıyor? Bak arkadan açıyor. Şuradan veriyor. O kadar çeşit bir bitki ki tuhaf. Yeri değiştiği an çıkmayı durduruyor. Çıkmayı durduruyor ve bayağı durduruyor. Yani yerine adapte olması bayağı zaman alıyor. Akvaryum suyu demiyorum bakın. Hani başka bir akvaryumdan başka bir akvaryuma nakili demiyorum. Şuradan sök şuraya tak, çıkmıyor ya. Çıkan filiz yarıda kaldı iki tanesi bakın. İki tanesi yarıda kaldı. Şunlar yarıda kaldı, çıkmıyor. Hemen küstü. Hemen. Başka yerden filiz atacak. Sevdiği an yerini başka yerden filiz atacak. Amazon'da bu önemli. Yerini kesinlikle oynatmayın. Kesinlikle oynatmayın. Tilki kuyruğu zaten 5 para etmez bir şey aslında ya. Bakın. Hiç kendi kendine kararıyor, şey oluyor, bölünüyor. Bitki içinde bölünüyor, bir şeyler yapıyor. Garip bir bitki. Buradan alsan 50-60 santim uzuyor tek dalda. Ya bir sağa sola ver, bir şeyler ver. Yani ben bu tilki kuyruğunu pek sevmedim. Zaten basit tilki şey bitki. Saksıda geliyor. Saksıda bunlara misket gübre koyuyorlar. Saksıdan çıktığı an işi bitti. O kadar uzuyordu ki saksıdayken. Her gün 3'er 4'er santim hepsinin uçlarından uzuyordu. Bak diktim, bitti işi. Belki şu yani 10-15 gündür aynı boyda. Şunlar şey.
Biraz kahverengileşme olmuş. Yosunlaşma mı? Çürüme mi? Değil aslında yani sağlıklılar ama uçlardan sürekli veriyorlar. Uçlardan veriyor. Böyle garip bir hal alıyor. Ha, bir lepistesin yavrusu için saklanma alanı biraz çoğalsa olabilir. İçine girse kurtarır. O belki olabilir. Şu çok güzeldi ama bu da çıktı sanki ya. Kırmızı yapraklı bitki var ya. Kırmızı. Gül bitkisi mi öyle bir şeydi ismi. Bu da tutundu. Bu da bayağı bir darbeler gördü. <laughs> Akvaryum taşırken burada Yunus yavrular vardı. Yakalarken dağıttım. Bu akvaryum komple dağıttım. Orada çok zarar gördü bu. Mos paramparça oldu. Geri topladı. İlginç. <clears throat> Anubiaslarda sıkıntı yok. Burada 3 kök var arkadaşlar. Anubias. Kendi halinde mesela şu yeni çıktı. Karşıdaki sarı yeni çıktı. Zaten açık yeşil olanlar yeni çıktı görüyorsunuz. Sürekli kök veriyor. Bu bitkiyi de anlamadım. Yani adam yukarı verir. Bu yana veriyor. Aşağı veriyor. Sağa veriyor. Bir biçim yok bitkinin yani. Aşağı doğru dal veriyor. Ya yukarı versene, ışık yukarıda. Sen sağa sola niye gidiyorsun? Bunun için 3 tane bitkiyi koca akvaryum şurasını kaplıyor. Yani normalde burası sıkıştırabilsem sıkıştıramadım işte. Çünkü garip garip şeyler veriyor sağdan soldan. Ha, şuradan yine çıkıyor. İyi, çürümesin de fazla ışık sevmez derler, evet. Ben zaten bu ışığı şöyle yapayım. Yani inanın günde 2 saat açmıyorum ya. Yani sabah canım eserse 1 saat açıyorum. Akşam da film falan izlerken işte 1 saat 2 saat açarım belki o da. O da her gün değil. 3 saati ya var ya yok şeyin. Kurtarıyor bunları. Ko2 desteği verdim. Bakayım nasıl olacak. Bir kere attıydım, güzel oldu. Şimdi bir daha attım. Normalde bayağı bir aydır atmıyordum. Hani Ko2 ile mi bu halde deseniz değil. <clears throat> Yukarıda standart İthal akvaryumun gösterebileceğim mi? Yukarıda standart 6 tane led var. Normal standart led. İthal akvaryumdan söktüğüm buraya taktım. Öyle hiçbir şey yok. Bunlara yetiyor. Low tech yani düşük ışık isteyen bitkiler. Bunlara kurtarıyor ama dediğim gibi siz bunu isterseniz en kral ışığı da takın, su döngüsü olmazsa olmuyor. Ya da kum, JBL Nova olmazsa olmuyor. Kum çok önemli. Bunu silis kuma dik hayatta çıkaramazsın. Yani dikmez de kimse zaten de. Kum taban bitkisi çok önemli. Bir de su döngüsü. Amazon'da, Anubias'ta. Tilki kuyruğunu zaten nereye eksen dik, tilki kuyruğuna bir şey demiyorum. Nerede şey olsa uzar ama o da şey yapabiliyor. Çürümeler olabiliyor eğer suda şey varsa. Bir sıkıntımız adi salyangoz. Ya topluyorum. Her gün 10'ar 20'şer tane topluyorum. Yok arkadaş, bitmiyor ya. Yani bunun sonunu makaranta atacağım buraya. Mahvedecek. Bu sefer her yeri mahvedecek. Yani bitkileri de kazacak. Kumu da kazacak. Yavruları bilmiyorum zarar verir mi makaranta. Sanmıyorum. Yunusların içine atayım diyorum. Yunuslar pek haşır neşir olmaz küçükken. Çünkü büyüğü çok pahalı şu an. Yavrusuna 85 lira diyor adam ya. Büyüğünü hesap edin.
Yani bir makaranta aklımda da atsam da geri yakalayamıyorum. Geri sonra çıkarım desem çıkaramıyorum. Akvaryumu dağıt, mahvoluyor akvaryum. Çünkü küçük ve her yer el girmiyor zaten. Şu adi salyangoza bir çözüm bulamadım. Katil var içeride, Helena. 5-6 tane var. Aa, mesela bir tane şurada gösterebileceğim mi? Geri zekalı kendi halinde takılıyor. Bir tane şey yediğini görmedim. Hiç. Yani nasıl katil salyangoz ben de anlamadım. Öyle arkadaşlar, bizim küçük tankımız Lepistes kendimize göre. Ben Yunusçuyum aslında. Yunus beslerim. Yunus hakkında videolar çekerim ama ne hikmetse bu Lepistes'e sardım. Arkasından bitkili geldi derken bir anda ayrı bir iş çıktı bize. Ha, hoşuma gitmiyor mu? Gidiyor. Buraya baktım böyle doğayı görüyormuş gibi yeşil. Filtreyi de yeşil yaptım o yüzden mahsus. Taban kumu da kırmızı olunca böyle aynı dağın köşesinde yağmur yağmış toprak böyle kırmızı olur ya, öyle bir hava var. Hoşuma gidiyor. Yoksa ben aslında yani küçük balık sevmezdim ama lepistesler güzel. Doğuruyor ve zahmetsiz. Kendi içine doğuruyor, saklanıyor. Onlar geri büyüyor, onlar geri doğuruyor falan. Hiçbir döngü yok. Döngü var yani, pardon. Yunus gibi yok. Ağzından kusturuyorsun. Ayrı bir akvaryum kuruyorsun. Yavrularını buraya koydum. Oradan içine koysan yiyorlar. Bunlar da yiyor ama yani kendi saklanıyorlar. Kurtulan kurtuluyor, kurtulmuyor. Yani bir yaşam döngüsü oluşturmuş bu lepistes akvaryumda. Ellemesen bile kendi kendine ürüyorlar. Yunus da yumurtayı almasan ya yer kendi. Kendi çıkarması çok zor. Ya da balık 20 gün tutuyor. Bu sefer de güçsüz kalıyor. Karnı içine çöküyor. Arkasına iç parazit geliyor falan filan. Lepistes tavsiye ederim. Özellikle acemilere falan olur. Su şartlarıyla fazla oynamayın. Su değişimleri küçük akvaryum. Hazır su kullanın. Isıtıcıyı 24-26'da yavru alacaksanız tutun. Lepistes yaşar arkadaş. En bilmeyen adam bile suya elini sokmasın, lepistesi yaşatır. Özel türler alın. Bazı özel türler hassas, onu söyleyeyim. Ama su değişimi çok önemli. Isı önemli. Onun haricinde pek böyle haşır neşir suyla olmazsanız bunlar dolar bunun içeri. Yani tahminen burası 2 ayda 200'e gelir. Belki de geçer bile. Artık sahiplendireceğiz ücretsiz. Sağa sola dağıtmaya başlayacağız. Onun için Lepistes öneririm yeni başlayanlara da hoş. Yalnız bir hasta ederseniz hepsi gidiyor. Onu unutmayın. Hastalık önemli. Çok hassas balık su şartlarına. Hepsi kırılır. Hepsi kırıma uğrar. Video bayağı uzun oldu. Benden bu kadar. Kalın sağlıcakla.